Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah rahmet bereketini üzerine olsun. Bugün Çoban arkadaşın çardak yerindeyim. Bugün size çobanların nasıl bir çile çektiğini sizlere göstermek istiyorum. Bunu kendim yapacağım. Yani ben çobanın şeyini bildiğim için. Şimdi arkadaşlar burası bir ev, yani çardak evi diyeyim. Normal ev değil, çardak evi. Şimdi şöyle göstereyim size. Böyle bir ev. Şimdi burada kaldım. Çoban arkadaş köyde. Sabah kalktım. Ateş yaktım. Yani yüzme sobası var bu. Gözüme. Sabah yaktım. Ondan sonra şimdi diyeceğim. Dağların satamaya geldim dağlara. Şimdi kapımızı kapatalım. Köpeklerimiz burada. Bir elik var. Benim çadır bekliyor. Bir ekmek de orada. Şimdi ağalımı burada. Tamam. Ah, o gelir. Bak, hemen gelir. Beni çok sever bu kerata. Bir çocuk burada. Ben oynamak istiyorum benimle. Beni oynamak istiyor. Bak. Hemen, hemen elimi tutar. Bak. Gel, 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 gel. Pati ver şimdi. Gel. Bak pati ver. Pati. He. Aferin sana. Aferin sana. Patisini bana verdi. Bak yok, elini tutmak yok. Ver bunu bakayım. Bunu bakayım. Ver. Bunu ver. Ver. Ha, bak dur. Onu da ver. <laughs> Çok seni. Çok seni. Bir çocuk bu. Beni oynamak istiyor. Bak. Bu kablo tutar. Şimdi açamıyorum. Ne? Bunlar. Bunlar. Yok bırak. Tamam bırak. Tamam bırak. Bırak. Burada çuval var mı bakayım? Evet, çuval yokmuş burada. Çuval almamış alacağım. Çuvalları hep unutmuşlar galiba. Evet arkadaş. Şimdi yukarıdan maçını almıyor. Daha iyi olur, rahat olur. Şimdi ben arkadaşlar iki kişi birden yatıyoruz. Hoppa! Ben tek yaptığım için zorlanmıyorum. Bakın burada saman çıkaracağım.
Şimdi tamam, bu toz oluyor. İster istemez maske <coughs> takmak mecburiyetindeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çuvalı haralı ikiye böldüm. Sadece şimdi omuzuma alacağım. Böyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Samanlarımı döktüm. Burada 10 tane oluk var. Oluklar hepsine samanı döktüm. Ve şimdilik davarı salacağım. Bakayım nasıl manzara karşılaşacağız. Davar acıkmış mı? Acıkmış mı? Ben nasıl, davarı nasıl bir tepki verecek? Çünkü her sabahleyin kışın çoban arkadaş bu şöyle uğraşıyor. Bugün de bu işi ben kendim yaptım. Şöyle kendileri köyde. Kendi obasında kaldım. Bu çadırında kalmadım. Kamp yerinde vardı. Sizlere bu davarcılığın meşakkatlerini göstermek için bir çekeyim dedim. Ben de yaptım zamanında bunu, çocukluğumuzda. Bizim davarımız vardı. Ama bazılarını bilmiyor, bazıları sevmez, şuraya bile girmez. Şimdi ben yavaş yavaş bakın davarların nasıl tepki karşılaşacağız. Bak davarlar bana burada bekliyor bak. Durun bakayım. Durun bakayım. Şu gözler var mı gözler? Bugün gözler yok çünkü karanlık olmadığı için. Beni beklersiniz. Acıktınız mı? Acıktınız mı kızım? Tekem benim, teke bu da teke. Yavaş sabredin biraz. Sabredeceksiniz bakalım. Tamam mı? Durun bakayım yavaş, sakin. Sakin. Bak itiyorlar, vallahi itiyorlar ha. Arkayı açtım. Buraya açtım. Vallahi kafanda vurmazsa iyi arkadaşlar.
Damlalar hep kafam vura vura kafama yağ çıktı. Bismillahirrahmanirrahim. Açılın! Hadi bakayım. İşte arkadaşlar meşakket böyle dağlar nasıl çıkıyor. Hey! İşte arkadaşlar dağlar işte hepsi yiyor. Bazıları yemiyor. Ne oldu? Tanıyamadın mı? Şimdi dağ bile sahibi mi değil mi tanır. Sesinden tanır, kıyafetinden tanır. Bak dağlar bana nasıl bakıyor bak. Bana nasıl bakıyor. Bak bunlara bakıyor. Bir tane yanıma geldi. <laughs> Şu yanıma geldi. Beni kokluyor. <laughs> Ne oldu? <laughs> Sayamadım mı kerata sizde? Aynı teke dönüyor. Aynı yaşlarında çeviç. Hadi yiyin bakayım siz. Başında var mı? Çıkmayanlar var mı? Çıkın bakayım hadi. Hadi bakayım çıkın oradan. Acıkmadınız mı siz? Acıkmadınız mı bakayım siz? Hadi bakalım. Hadi kazanın bakayım. Şimdi arkadaşlar şimdi bu ağın terslerini süpüreceğim. Şöyle bir gezeyim diye göstereyim diye yaptım size. Her gün böyle tersleri süpürüyoruz arkadaşlar. Ben şimdi ağını kapatayım, davar girmesin. Ondan sonra ben size diğer şeyi göstereceğim. Çıkın bakayım. Şöyle kapıyı kapatalım. Benim de kafa uzun, boyu uzun olduğu için arkadaşlar devamlı kafa bir yerlere vuruyor. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar, şimdi burada kürekler var.
Şimdi bir tanesini alacağım. Yapmaya başlayacağım. <coughs> Şimdi bunlar biraz sonra gelir. Saat 9, 9, 8 falan gidiyorlar. Şimdi orası karanlık mı? Kalkayım. Gitmez. Evet, biraz orası karanlık. Ben size şöyle çekim yapayım. Biraz daha iyi sizi göresiniz diye. Mesela bunu her gün şöyle gübreyi temizliyoruz. Kalın olmasın, yoksa bu her gün böyle temizlenmezse davalar üst üste yani her gün çıngılayınca kat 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 yapışır. Sonra bir tabak olur. Zamanla gelir o hayvan hastalık kapar. Yele yapar. Bazen hastalıklar ondan sonra oluyor işte. Onun için her gün arkadaşlar böyle temizlenecek bunlar. Yani arkadaşlar temizliyor işte. Şimdi ben size dediğim gibi bir çobanın günlük meşakkatli uğraşlarını sizlere sunmak istedim. Onun için çekim yapıyorum. Ben bu işi severek yaptığım için şimdi çekim yapıyorum. Ne bileyim, hobi, bir de arkadaşımız olduğu için herkese gidip de yardım da etmem yani. Şimdi bana erkende o evde yatarken ben kalktım. Burada ateşini yaktım. Davarını yemledim. Geçen de yapmıştım. Daha doğrusu dündü. Dün yapıvermiştim. Onun için böyle burayı her gün temizliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle süpürdüm. Abi yerden fazla süpürdüm de arkadaşlar gelmedi. Yani böyle ümük haline yapıyoruz. Her büyük taşımaz. Parça parça orada burada parça parça. Nerede fazla bir yer var falan oldu mu bir yere topluyoruz. Tabii süpürülecek de burası. Hayvan keçilerin altı rahat yiyorsun diye. Çalışmaya devam. Meşakkatli işler. Bu iş yaptığım adamın olacak. Tek başına olmaz.
Bunlar da köpeklerimiz arkadaşlar. İşte orada. Bunlar karşılar daha gelmedi. Daha 9.30 olmuş. Ses yok. Ateşe bakayım. Karnım da acıktı. Hava kapalı bugün yine. Şuraya koyayım. Bakalım demir nasıl olmuş. Ay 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 ay. İşte bu da arkadaşlar. Çobancının hali. Şu anda bir şey yok burada da. Daha buraya da gelin bir şey getirmemişler. Sadece bunları da burada kahvaltı yapıyoruz. Ben dedim böyle bir çekim yapacağım deyince bizim kuzen hemen buraya halka içeride böyle yansın otur bakayım biraz. Ay. Ay. Olabilir arkadaşlar, manzaralar. Diğer köpeklerimiz orada. Yine köpeklerimiz arkadaşlar. Ne oldu Sırıtkan? Ne oldu? He? Ne oldu bakayım? Şımarma lan sen. Sen şımarma bakayım. Ne oldu yavrum? Acıktın mı sen? Bu da benim koca oğlan. Ne oldu bak gel. Gel, seviyorum. Seviyorum oğlum seni seviyorum. Ha, hemen şımar, şımar bu çocuk ya daha. Dur. Tamam. Dur. Dur bakayım. Hemen bak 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 hemen dalar. Evet arkadaşlar. Köpeklerimizi de yaladık. Bu hala harf alıyor. Mahluk gelir mi diye. Nazır değil bunlar. Bizim kancık arkadaşlar. Biraz tavşan kokusunu güzel alıyor. Yakalıyor tavşanı. Çok şey köpek. Ben onun ağzından bir tane tavşan aldım. Bu tane avcılık yapmak ama bunun sayesinde tavşanı yedik yani. Koca olan acıkmış.
Doldur, doldur kızım, doldur kızım. Bak geç kalması değil. Doldur. Ben terledim.
<clears throat> Ben her gün terliyorum ya.
Çek arabacıyı. Öyle hem saman hem vitamin. Doğru vitamin bunlar. Tekrar saman verdik. Vitamin verdik. Doğru. Allah Allah. Allah. Kuşlar şimdi daha lezzetli. Yavaş lan, bir altta kaldı. Yavaş, tek altta kaldı. <laughs> Tek altta kaldı vallahi. Yavaş. Geçti gitti ya, bitti. Lan geç. Dur. Durun bakayım. Durun lan. Bir keçi zor kalktı vallahi ya. Nasıl yiyorlar şimdi? Bu daha lezzetli. Yem var. Tuz var. Nefya var. Bunlar da oğlaklar falan. İçeride oğlak. Dövüşüyorlar. Kavga etmeyin. Az bir şey kalmış ya. Geliyorlar. Az kalmış. Hey! Hey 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 hey. Hey!
Lan keçiler dar geliyor lan kapı keçilere. Altta kalan canım çıkıyor. Sakin sakin. Hey! Hey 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 hey. Hey! Kimi? Senin canını çıkaracağım ben denk gelirse. Hey! Hadi yerine burada. Hey! Hey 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 hey. Şimdi aldım da gidiyor demektir. Hey! <coughs> Teke. Tekeler zayıf. Katımdan çıktığı için zayıf. Hey!
Vur Ahmet, vur peynire. Da altın adam değil ya, ne yapıyor? Ne diyorsun bugün?
Kavga etmeyin. Kocalar. Yavrum. Duman. Duman. Evet. Kavga yok. Kavga yok, kavga yok. Evet arkadaşlar, kampımın son günü. Çadırlarımı topluyorum. Arkadaşını obasına getiriyorum. Buradan akşam köye geçeceğim.